Hepinize merhaba arkadaşlar. Ligde yavaş yavaş bir çıkış yakalamaya başladık. sekizinci sıradayız ve yardımcı antrenörümle oturduk, planlarımızı yaptık. Önümüzde sekiz maçlık bir fikstür var ve bu sekiz maçlık fikstürden en fazla puanı toplayıp o fikstürü rahat bir şekilde atlatmak istiyoruz. Önümüzde oynayacağımız maçlarda hem orta sıradan ekipler var hem birinci sıradan ekipler var. Evet, yanlış duymadınız. O yüzden bu on birinci sıradaki Bury'yi yardımcı antrenörüme emanet edip ben de bir sonraki hafta yapacağımız Shrewsbury maçında takımın başında olmak istiyorum. Umarım bu maçtan üç puan elde edebiliriz, kazanabiliriz ve güzel bir açılış yapabiliriz. Aferin lan Lobum. Ulan ben de atamıyorum da yardımcı antrenörün gözüne mi girmeye çalışıyorsun? Ne yapıyorsun? Lan siz giderken birlikte mi gideceksiniz bütün kulübe? Bu hep bunun gözüne girmeye çalışıyor ha. Ama olsun, aferin, sen böyle devam et. Hiç problem değil. Ha onun takımındayken atmış, ha ben yönetirken atmış. Sıkıntı yok. Problem yok. Sonuçta benim adamım. Aferin Love, devam et. Backford'u tutun beyler. Backford'u tutun, bu maçta zafer istiyorum sizden. İşte bu kadar be. Helal olsun size. iki bir. Güzel. Rakibimiz deplasmanda Shrewsbury. Zorlu bir maç bizi bekliyor. Bu zorlu maç öncesinde size göstermem gereken de bir isim var. Bunu belirteyim. Evet, yanlış duymadınız. Yeni bir isim. Ama Leo'nun kankası. O da bu. Lou. Leo'nun kankası Lou artık bizimle birlikte as takımda forma şansı bulmaya başlayacak. Ve adam ofansif anlamda çok yönlü. Sola koy oynuyor. Sola bir daha koy, tekrar oynamaya devam ediyor. Ama ofansif orta sahada oynamayı başarabiliyor. Kendisini Çin Halk Cumhuriyeti'nden aldık. Yani biz böyle giderse Çin Halk Cumhuriyeti'nden baya baya ekmek yiyeceğiz gibi duruyor. Tabii onun dışında gelen isimler var ama o isimler tırt. Göstermeye gerek yok. Yavaş yavaş ben onları zaten sahneye sürerken sizin karşınıza sunarım. İçiniz rahat olsun. Courtline'dayız. Zorlu bir maç ama güzel bir maç bizi bekliyor. Lig birincisini kendi sahasında devirmek istiyoruz.
We should have a fine game for you today.
Lig one'da zorlu bir mücadele.
I'm Martin Tyler. Happy to be with me.
Courtline'dayız.
Welcome to you all.
Shrewsbury kendi sahasında devirip onlara olabildiğince yakın bir şekilde ligde takip etmek peşindeyiz.
In our game today, Shrewsbury against Portsmouth.
Güzel bir maç olması dileğiyle, kazanmamız dileğiyle ve en önemlisi bizim çocukların transfer dönemine yaklaşırken kendilerini ispatlayıp birazcık daha diğer kulüplerin dikkat çekmesi dileğiyle.
Very fine record in other after their home success against Bury. Went either way in in, uh, in that two one victory for them, and maybe it will go the other way here. I think they're going to lose.
Yani McGee'nin mutlaka alıcısı olacaktır kalecimizin, bildiğiniz üzere.
The line up for the home side. It looks as though the manager's set up a team here.
Çünkü kendini bayağı bir geliştirdi potansiyel anlamında.
Whatever happens, they're not going to be beaten today.
Değil mi McGee?
It does look that way, doesn't it?
Aferin oğlum. Bak omuzu koydu mu çökertiyor.
And uh, it's We've got it down as a four three three.
Ver şu topu yukarı. Güzel pas. Yürü Lobum.
Yeah, it's a system.
Aslanım benim. Junior gidiyor. Ulan Junior. Ulan Junior.
The referee's showing how he's going to officiate this game.
Vallahi istemeden faul aldın ha.
It's going to be a free kick.
Top topuğuna çarptı.
He's
Sen adama takıldın, faul oldu. Olsun. Olsun. Buna da şükür. Gomez mi vuruyor? Gomez sen atabiliyor musun lan frikik? Oğlum hava sıcak. Senin ağzından niye duman çıkıyor? Allah Allah. Neyse vur bakayım.
Let's fly!
Bu mu lan şutun?
Lan bırak hiç artık artık yapma, geç yerine. Gene çok kötü bir şey çıkarttın ya. Ulan dua et Ronan kiralık ha kulüpte. Yoksa ben seni oynatmam da. Sakin Watt. Çıkar ayağından. Yapma Watt. Yapma Watt. Yapma koçum be. Orada top hatası yok, bilmiyor musun? Senenin başından beri söylüyorum ben size. Bırak şu topu Loba. Junior'ı gene yediler. Ama problem değil. İçeride Gomez gelmedi. Ulan Gomez. Hadi hadi bir şey yap. Hadi bana göster kendi marifetlerini. Artık yeter, kanıtla kendini ya. Ulan sene bitiyor, biz senden hala bir şeyler beklemeye çalışıyoruz ya. Ver tekrar Turba. Güzel. Turbum yürü. Yürü koçum. Yürü bak, iyi bastın. Lan oğlum bastın da topu da anında gittin kaptırdın ya. Ulan Gomez koş, gözünü seveyim koş. Ya senin nerede bu çeviklik direkt şeyin muhabbetlerin? Al işte, yok çevikliğin yedik gene ya. Ulan biz nasıl yedik bunu? Çok kötü yedik ha. Şaka maka biz gene çok güzel gol yedik. Niye böyle oldu gene ya? Oğlum o adam nasıl vurdu lan senin önünden? Oho, bizim çocuk ayağını kaldırana kadar herif geliyor voleyi yapıştırıyor ya. Ulan Gomez sana laf atacağım dedim. Defans uyarmayı unuttum. Gol yedik gene ha. Geçirme onu. Güzel. Ya hocam olur ya, olur ya. Ne olacak orada sanki? Hafif engelliyor ya. Adam geliyor bizim çocuğun önünden topa vuruyor. Biz taban diyor muyuz? Ha? Bunu demedik. Unuttuk. Ama biz diyor muyuz? Demiyoruz. Sen de yapma. Maki ne yapıyorsun oğlum? Oğlum topu tokatlayacağım dedin gittin. Tehlikeli bölgeye topu uzaklaştırıyorsun ya. Çocuklar hadi birazcık konsantre dağıldı sanki be. Aferin Mat. Gomez bir şey yap. Gomez Allah'ını seversen bir şey yap. Gomez hayatını kaydıracağım Gomez. Az kaldı, eli kulağında Gomez. Seni Manchester'dan alan aklıma sıçayım Gomez. Hadi çocuklar. Hadi çocuklar. İlk yarı bitiyor, daha pozisyona giremedik ya. Hadi aslanlarım benim. Yaparsınız lan bir şeyler. Yürü Lesson. Bırak yukarı. Güzel pas Lova. Love iyi bir orta. Junior gelmedi. Love tekrar. Güzel orta. Lesson olmadı be. Ulan çok da güzel soktun kafanı da. Çerçeveyi tutmadı top ya. İyiydi oğlum, iyiydi. Omzundan mı vurdun, kafandan mı vurdun anlamadım ama en azından etkiliydi, tehlikeliydi. İlk yarıda ciddi anlamda vasat bir futbol oynadık. Gerçi sadece biz değil, rakibimizin de futbolu bizim futbolumuza yakındı. Yani bir beklenmedik. Orada defansın uyumasından kaynaklanan golün ardından adamlar bir sıfır öne geçti. Yani lig lideri bunlar. Siz düşünün durumu. Biz bunlara karşı atağa çıkamıyoruz. Aynı şekilde onlar da bize karşı atağa çıkamıyor. Ama yine de kaybeden taraf şu an biziz. Yalnız Leo güzel pas geldi. Leo da iyi sarkıttı. Gomez, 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 Gomez!
What a miss.
Leo sen nereye vuruyorsun?
What a chance for an equaliser that was.
Lan Gomez'e laf atıyorum diye sen de o, iyice kendini boşlamaya başladın.
And I think the fence have got to him. Fine.
Nereye vuruyorsun oğlum, orada kamera var lan. Kale değil o, kamera kamera.
The manager turns away in disgust.
Oyna aşağıya. Güzel. Valkıs geri dön, geri dön. Tekrar ver Valkıs'a. Güzel ver kaç. Yürü Lov. Yürü Lov.
And here they are on the attack.
Lov kanadını kullan artık Lov. Hadi oğlum hadi kanadını kullan. Bak Lov çok güzel döndün. Kes iyi bir orta. Arka direk. Leo gelmedi.
Cleared out of play.
Leo vursana oğlum ya.
It'll be a corner.
Sen vururdun önceden böyle toplara.
Well, this is the time where the manager really
Hadi kes güzel bir orta. Güzel yere. Güzel yere Watt. Ah be Watt.
Oh, that
Ah be Watt. What the fuck ya.
but in the end, it very close at all.
Nereye vurdun gene?
No, he looked a bit embarrassed.
Yani o kadar güzel falsolu gelen topa. Hani bu açıdan güzel etkili duruyor da aslında etkisiz de o top. Kes onu orta sahada. Oynatmayın oğlum. Aferin lan Tur. Yalnız kanadını boşlama.
Mendy.
Kanadına geç. Hadi aslanım benim.
Slipping it through.
Hadi bak bu maçı iyi gibisin. Aferin Mahki.
Good stop by the goalkeeper.
Sen de iyi gibisin. Adam akıllı top kaleye gelmedi ama ilk geleni de yedin. Ama olsun, iyi gibisin, iyi gibisin. Satacağız sonuçta seni. Yap kısa. Gör ortadan Junior'a.
This could lead to a chance.
Junior'ım.
It's good attacking play.
Biriyle verkaç yap diyeceğim de arkadaşlarının hiçbiri sana destek vermiyor lan.
Still, as we are on the scoreline, but there's still time, even this late in the game.
Niye bu böyle oldu? Aha top Junior'a geldi. Junior ortada boşluğu gördü. Letson nereye vuruyorsun ya?
The target might
Lan oğlum bir kaleyi tutturun lan.
substitution now.
Arkadaş vurduğumuz bütün toplar kaleyle alakasız bir şekilde dışarı çıkıyor.
A bit of time here
Ne yapıyorsunuz çocuklar siz?
hang on to this lead.
Lan birkaç hafta maçlara çıkmadık. Kalenin yönünü mü unuttunuz? Ne yaptınız? Ama ver şu topu Leo ya.
Very confident with the ball at his feet.
Güzel pas. Leo kesi bir orta. Arka direk.
Easy.
Abi top kafanın önünden geçiyor, uzatsana ya. Lan Gomez.
Headed towards where a teammate can gather the ball.
Ulan Gomez. Vallahi seninle olacak iş değil bu ya.
Played forward, a bit of menace in this attack.
Güzel pas Junior'a. Junior. Letson gidiyor. Letson'a bıraktın. Letson direkten döndü. Kafa olmadı. Lan nasıl bir şans var bizde ya.
Defender, so that will be a corner.
Hadi Letson. Hadi Letson atacağız oğlum.
Well, here is that earlier incident.
Atacağız. En azından beraberlik.
So he's kept it out.
Payne.
A fine header. Better start. Yeah, he connected and in the header.
Engellemeseydi orada Lob'u, Lob daha iyi bir şut çıkartabilirdi de.
But uh, really good agility from that keeper.
Payne'in engellemesi hoş olmadı.
Portsmouth
Lan şu maçı kaybetmeyelim oğlum ya. Şu maçı kaybetmeyelim çocuklar ya.
quickly when they get possession.
Gidiyor. Gidiyor. Adam ikiye gidiyor. Adam ikiye gidiyor. Kes onu. Dikkat et. Aferin Mat.
Important interception that.
Aferin koçum. Yalnız bu topu bir an önce bizim ileri çıkartıp Leo you oynatıp bir şekilde gol bulmamız lazım. Bırak şu topu Junior'a.
Dangerous feel to this attack.
Junior olmasa da kaptırma.
Looking good from their point of view.
Lan kaptırma lan. Kaptırma lan. Kaptırma Leo ya. Dokunmaya çalış oğlum ya. Yani bu maçı ben nasıl özetleyeyim lan taraftara?
Beaten here.
Hani nasıl anlatayım? Şans mı yoktu diyeyim. Bizim oyuncular geri zekalı mı diyeyim? Ne diyeyim? dokuz şut sıfır isabet ne lan?
Kaleyi tuttursaydık belki atardık ha. Rakibimiz kendi sahamızda Wimbledon ve ligde kötü skorlar eden bir, toplayan bir kulüp. Şimdi sıkıntımız büyük. Geçenki maçta bol bol pozisyona girdik. Etkili pozisyonlara girdik ama bir türlü kalenin nerede olduğunu hatırlayamadık. Evet, böyle bir sıkıntımız vardı. Tam hatırladık derken de top direkten döndü. Çataldan döndü. Şansımıza tüküreyim. Çünkü çok bedavaya lig birincisine üç puan hediye ettik. Ve bu maçtan da galiba beraberlikte ayrılacağız. Yani Junior gol atıyor. Bir Perit'a sahip çıkamıyoruz ya. Atar mısınız oğlum ikiyi? Aferin, attılar, helal olsun. Ben bizim çocuklara diyordum ama sağlık olsun, ne diyeyim. Rakibimiz kendi sahamızda Northampton ve onlar da ligde alt sıralarda yer alan bir kulüp. Oğlum şu alt sıralardaki puan kayıplarımızı önlememiz lazım. Hadi artık bir şeyler yapalım. Bak, konuşurken sıkıntı yaşıyorum, problem yaşıyorum, stres basıyor. Başkan kapıya dayandı. Bu kulüp diyor niye kaleyi tutturamıyor diyor. Junior atıyor. Atıyor da anında atar atmaz da gol yiyoruz arkadaş ya. Ulan Makki, sana verdiğimiz emeklere yazık günah ya. Ulan takımın en kıymetli adamısın. Her pozisyonda gol yiyorsun. Aferin lan Pittman. Leon'un yerine geldi, golünü attı. Oo, Lou başkan girmiş oyuna. Hadi Lou, sen de yap bir şeyler. Yapmasanız da bu maçı böyle alın. Aferin. Aferin diyorum. Aferin değil bak. Aferin. Çünkü oynadığınız futbol bunu söyletmemi istiyor. Ligde transfer sezonunun ilk gününde rakibimiz deplasmanda Bristol Rovers. Kazanmamız gerekiyor. Adamlar küme düşmeme mücadelesi veriyorlar. E durum da böyle olduğu için ne yapıp edip bu maçtan bize mutlaka üç puan gerekiyor. Yani gelen vurmuş, giden vurmuş. Biz vurmuşuz. Çok mu ya? Aferin Harrison. Aferin koçum. Ya oğlum çocuklar. Adamlar diyorum küme düşecek. Güzelsin Junior bu arada. Siz puan kaybediyorsunuz. Yapmayın oğlum ya. Blackburn Rovers maçı var önümüzde. Hadi aferin Love. Güzel, böyle devam et. Böyle devam et. Lan takım baştan aşağı değişecek. Çocuklar bunun farkında değil. Yavaş yavaş oluşum başladı. Kiralıklar kim var kim yok. Hepsini vurdum kıçına tekmeyi. Güzel Love. iki bir kazandık lan. İyi. Rakibimiz zorlu. F A Cup'ta deplasmanda Blackburn Rovers. Güzel bir maç bizi bekliyor. Ama siz de kulüpte olan değişikliği göstermenin vakti geldi çattı. Şimdi bu gördüğünüz kadro karşısında şaşırmayın. Nedeni şu. Kulüpte adam yok. Kulüp bu. Sürekli altyapıdan gelen oyuncularla kurulu bir kulüp.
Dışarıdan gözlemcilerle yakaladığımız oyuncularla kurulu bir kulüp ve eski oynayan o Valkıslar, Cartlar, Curtlar hepsinin vurdum kıçına tekmeyi. Oğlum adamların bana katkısı yok. Üstüne benden bir de maaş alıyorlar. Lan niye oynatayım ya? Bırakın gitsinler dedim. Hepsini gönderdik. İşin garip yanı ben bunları gönderirken bedel ödedim. elli bin, altmış bin. Ama benim maaş bütçem açıldı. Bu da benim işime geldi. Yalan yok. Ama önümüzdeki maç önemli maç. Bu yüzden ne yapıp edip bu maçtan zaferle ayrılmamız lazım. O yüzden çocuklara güveniyorum. F A Cup'ta güzel bir mücadele ve bir üst tur bizim olmalı.
Well, it's action from the F A Cup, the Emirates F A Cup, as we like to call it now.
F A Cup'ta zorlu mücadele Blackburn Rovers deplasmanında kazanmaya geldik. Bir üst tura geldik.
This very special now has been very good to you.
Kötü gidişata bir son vermeye geldik.
It has, and uh, there's always a buzz when players come into this competition, and there's a buzz around this ground too.
Umarım bugün elimizden geleni yapar ve bir üst turun kapısını aralarız. Yani geçmişteki diğer kupa maçlarında bir aksiliklerle karşılaştık.
Blackburn Rovers will line up like this.
Sorunlarla karşılaştık.
Starts, he's back from suspension.
Güçlü rakiplerle karşılaştık.
Let's see how the striking action works.
Yani ikinci turdan gittik, Arsenal'i çektik.
He's just one up front.
Ama aynısının bu sefer olmasını istemiyoruz.
And here is the Portsmouth lineup for this game.
O yüzden Gomez, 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 dönen top, lan Gomez, ulan Gomez.
We've got
Ya at artık be oğlum, at artık be. Ulan sene bitecek ya.
now for the pass.
Yürü Klos bu arada. Klos'a da teklifler geliyor.
Pass is on. Little deep cross to into the gloves of the goalkeeper.
Bunu da söylemeden edemeyeceğim. Klos'a teklifler geliyor da tam değerini veriyorlar, satma.
And nothing do today by any means.
İyi paraya gider Klos. Klos'un gideri var. Yani çocuk ne maçlarda geçit vermedi.
He gave it straight to him.
Hani gideri var bizim için.
Now Evans.
Hem maddi hem manevi. O yüzden hemen onu öyle üç kuruşa satacak kadar da düşmedim.
Corey Evans. Well, can he get to the ball properly?
Yani bekleyenler varsa, takipçileri varsa, alıcısı varsa özellikle.
Be in on goal.
Alıcısı varsa unutsunlar o işi.
And it's Thompson.
Öyle hemen ben o çocuğu vermem kimseye.
Neatly intercepted.
Aslında versem mi ya? Kötü pas atıyor. Oğlum çok yavaş kalıyorsun.
Anticipated the direction of the pass and was able to intervene.
Ya koçum. Aslan parçası.
He's through here.
Canım. Balım.
Now this is an interesting attack.
Sana ne diyeyim? Ha, küfür mü edeyim? Ne diyeyim? Ya arkadaş adam aşağıda bomboş bekliyor.
Now the possibility for a cross.
Dibinde bomboş bekliyor. Sen kime pas atıyorsun ya?
Aimed it in towards the post.
Bak gene pozisyon oldu. Yiyeceğiz şimdi ya. Aferin lan Clark.
And Rovers have got a corner now.
İyi engelledin ha. Hadi çocuklar hadi toparlanın oğlum. on beş dakikada geride kaldı. Hiç. Yani bir direkten dönen topumuz var. O da Gomez zaten.
Can put in really for what seemed
Hani atsa şaşardım. Leo indir onu. Güzel. Ver yukarı.
repeat opportunity to play the advantage for Portsmouth there.
Güzel pas Klos'a. Klos'um sakin ol. Sakin ol. Bak gör ortayı tekrardan. Harikasın. Lesson. Kime verdin? Junior'ı tercih ettin.
Here's the shot. Good block.
Junior vurdu. Korner. Olur.
Well, they've got a corner out of that. A bit lucky. It was deflected.
Kes. Etkili kes Gomez. İyi kes Gomez. Vur şuna Clark. Yaz onu Clark. Vurdun ve yazdın. Git tekme at tekme. Çaktırmadan tekme at. Git birine tekme at. Lan salsanın vakti değil. Tekme at lan çaktırmadan. Git uçan tekme at.
Terrific goal.
They just wanted it more, Martin. The way he forward and really poor.
Lan çocuk biraz daha zorlasa yemin ediyorum salsadan sambadan çıkıp tango diye devam edecek ya.
The goal, wherever you look at it, was
Aferin ama güzel kafaydı Clark'ım. Helal olsun. İyi gördün boşluğu, iyi yükseldin, efsane gömdün. Güzeldi.
It's Portsmouth out in front.
Devam ettiren bu performansı. Ya.
Dangerous feel to this attack. It's looking good from their point of view.
Dikkat et, dikkat et. Bak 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 bak. Arkana sarktı. Aferin Clark be.
Cleared away, and that's what you have to do.
Adam hem defansta hem ofansta elinden geleni yapıyor.
Played into the wide end.
Bir daha vur ona. Yapma.
By the goalkeeper.
Aferin Maki. Aferin Maki. Yalnız hızlı oyna. Çok güzel bir şans bizi bekliyor. Love yürü. Love yürü. Kontranın böylesi.
Break it.
Love gidiyor. Love gidiyor. Love vuruyor. Taç atıyor. Allah seni bildiği gibi yapsın Love ya.
They would be a lot more comfortable if they were two in front. They really could have been.
Ya oğlum.
Yeah, and might they look back on that one with regret, because that was a great run out.
Ya sen ne zaman atacaksın şu çaprazdan gittiğin toplarda ya? Gene nereye vurdun sen ya?
Well, when you're winning by a goal, the manager wants to see his team put the game to bed, but they couldn't do it there with that miss.
Lan sana alıcı gelsin satacağım ben. Vallahi seni satacağım ben ya. Gir ona. Güzelsin Junior.
Won the ball forward.
Hatayı affetme. Yaz onu Junior. Olmadı be. Olmadı. Gomez'in alamayacağını biliyordu.
Throw.
Kendi denedi ama başaramadı. Zaten başarsaydı kahraman olurdu.
Gomez.
Değil mi Gomez? Gomez! Bu neydi? Bu neydi Gomez? Sıfatına tüküreyim Gomez. Aferin lan sana. Ulan nereydi? Atamadın. Neyi attın lan? Demek ki çocuğun tekniği buymuş ha. Ulan söyleseydim ben sana hep söylerdim oradan vur diye.
Goalkeeper is right.
İzin verirdim yani, merak etme.
I've got the win here.
Yani önüne alışın, düzeltişin, ayak içi plasen, çatala takışın.
Goal. Yeah, finish when you don't have to blast it as long as the placement is right.
Olmasa da yazışın. Yani bunu madem yapabiliyordun sen niye denemedin lan daha önceden? Ha? Aferin lan sana. Sana helal olsun. Bundan bana bir tane daha at.
Restarting at two nil.
Bu maçta ya da diğer maçta fark etmez. Sana prim var lan. Hadi.
Mulgrew.
Yapabiliyorsan yap. Hızlı bir şans olabilir.
Portsmouth with an advantage here by the referee.
Ya hocam. Ayda yılda bir gol attı, onu da sakatlamaya çalışıyorlar ya.
And now Thompson.
Vallahi. Bekle Thompson'ı. Yürü Thompson. Yürü koçum. Ya da dur, sakin ol.
Striding forward, purposefully.
Ver tekrar Love'a. Love bırak geriye. Gomez, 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 Gomez. Tamam, Gomez'in artık etkili olduğu noktayı öğrendik. Geç oldu. Senenin neredeyse sonuna geldik. Demeyeceğim. Yarısı geldi. Ama gidiyor.
Interesting to see what footwear the teams are gonna actually. And I think oh, it's through.
Çocuklar yukarı dikkat edelim. Geçirmiyoruz. Kes onu. Aferin lan Turp.
That's happening.
Gene güzel müdahale. Yine bir kontra. Yürü Love. Yürü aslanım. İyi bir orta kesersen biz buradan bir skora daha gideriz.
Whipped into the wide area.
Leo sakin. Yapma ya. Ya Leo. Hani tamam kontrol etmek istedin de oğlum kaleye çok yakındın lan. Lesson. Güzel bıraktın.
Forward.
Love yine istekli.
There's some danger.
Gomez.
Takes it on with a shot at goal here.
Abarttın.
Brave for trying the shot, Alan.
Abarttın Gomez.
Well, good shield the ball.
Love zorla, Love zorla, Love zorla alırsın onu. Koy omzunu oğlum. Lan içten dıştan her yerden zorladın da bir geçemedin.
No support really comes of the deliver of the cross.
Ya Turbum.
It's a wasted ball into the box.
Nereye indiriyorsun oğlum ya?
It's a shot now!
Credit to them, they're still having a go here.
Ya nereye indiriyorsun?
Although if they got that one in, it really would have been game on.
Liu. Gel lan.
Yeah, I mean, two goals down, collapsed badly and have gone in gained some faith and confidence.
Gel. Gel benim yeni çekeyim. Gel aslanım benim. Göster marifetlerini bana. Hadi seni de Çin Halk Cumhuriyeti'ne göndereceğiz. Seni de milli edeceğiz.
Portsmouth going to make a switch. Without the first forty-five minutes.
Yalnız bak dikkat dedikçe siz kanadı falan boşlamaya başladınız.
Good goal good overall performance, actually.
Güzel Clark be. Yapma Clark, yapma Clark. İşte bak orada girdin araya, kaptırıyorsun abi o topu. Tehlike oluyor kalede, görüyorsun ya.
Well, you could see what he was trying to do.
Ulan oraya girip nasıl anında biz kaptırıyoruz ben anlamıyorum ya.
Pass it into the net. He passed it off target, well off.
Gör boştaki arkadaşını.
Here's
Güzel pas Loba. Lov iyi bir orta keser misin? Güzel de yere. Ah be Junior, giremedin araya.
It's loose for the moment. Payne.
Liu. Hadi aslanım. Aferin lan sana. Helal olsun be. Ulan Çin'den var ya iyi adamlar çıkıyor. Biz Çin'e mi yönelsek ne yapsak? Hani yakuzalarla makuzalarla da buluruz yolumuzu. Mafyalar filan. Zaten mafya babası da var. Değil mi oğlum?
Well, here could be a chance.
Ya baba dedik sana.
Corner.
Hani oğluydun aslında.
Well, they are behind, so it's time for a change.
Ama gol atsaydın güzel olurdu be.
They've got time to prove
Hadi koçum. Kes iyi bir orta. Leo iyi yere. Ya artist artist. Ulan kaç tane golün var lan öyle. Ulan Junior.
the wider areas where they've got a winger waiting.
Yapma yapma yapma. Boşluk verme boşluk verme. Kanatta yok. Beyler içeri dikkat edelim.
Delivered into the box.
Havada karşılayalım. Oynatma peyni dönmesin. Güzel Makki. Güzelsin Makki. Yine iyi engelledim pozisyonu. Yap orada ver kaç arkadaşınla.
No sign of how they Barcelona, and they brought it in here.
Güzel pas. Junior'ı kaçırın çocuklar. Junior yürü. Junior yersin onu birebir de.
Well, it's uh, come on to a few weeks.
Junior o kim? Junior aldı düzeltti plase olmadı be.
The goalkeeper, textbook save.
Gir araya.
King now.
Güzel güzel güzel. En azından pozisyonu bozduk ama açmayalım önünü. Hocam offside.
No goal.
Güzel. Yakaladı.
That assistant there.
Hoca yakaladı. Hiç sıkıntı yok. Aferin çocuklar. Yani istemeden bir offside taktiği uyguladınız ama helal olsun.
Got to be and this is it, the substitution.
İyiydi. Ver alttaki arkadaşına. Görün abi Junior'a. Junior'a güzel pas. Letson aldı önüne. Plase yok da dışarı vurdu be.
For placement, his bearings wrong.
Uzaktan şutlarla bugün Blackburn Rovers kalesini resmen topa tuttuk. Bak. Topa tuttuk ama atamıyoruz. Biraz daha etkili şutlar çıkartmamız lazım. Yani şutlar isabetsiz gidiyor. En azından şöyle bir durum var. Çektiğimiz şutlar isabetsiz olsa bile Liu'nun bu güzel koşusuna sonuç bulmamız lazım. Liu bıraktı içeri, olmadı Junior'a gelmedi top be.
Well, he has cleared the danger.
Liu'nun vallahi iyi ya. Koşuları, pasları güzel güzel.
Touches of magic from midfield from him today. Oh, he's been the catalyst, the architect, really, for his team and provided them with an assist.
Liu sende de potansiyel var. Aferin oğlum. Ulan aynı arkadaşın gibisin, kardeşin gibisin ha. Harbiden lan siz akraba mısınız? Biriniz Lu, biriniz Liu.
Played forward, a bit of menace in this attack.
Sanki büyümüş de küçülmüş gibiler.
Out of harm's way, out for a throw.
Karşıla havada. Güzel. Bırak yukarı Klos'um. Yap orada kısa. Güzelsiniz. Leo mükemmelsin. Gör Leo. Leo. Leo.
Here's a chance.
Leo. Yuh be Leo.
Oh, it's a long way away from the target. He was so Close in.
Oh, that's a howler, and he's uh, getting some stick off those supporters.
Şortun arası açılmış. Onu bir yere diktir. Nereye vurdun oğlum topu? Thompson havada. Güzel müdahale.
Looking at the opposition this far up the pitch now.
Tamam, en azından etkili pozisyonu kestin. Clark'ım yer onu. Aferin lan sana.
Referee's given the free kick.
Nasıl çaktırmadan yapıyor faulünü.
Game's not over yet.
Olur hocam ya, ne olacak? Hani çocuğun daha ilk faulü.
For the ref, a decision, and the decision is yellow.
Taktik faulü ya, ne olacak bundan?
I don't think anybody, least of all the player, can have many complaints about that.
Takılmayalım böyle şeylere bak, rica ediyorum. Çok fazla bir şey yapmadı. Alt tarafı bileğine bastı. Yani en fazla olsa olsa o çocuğun bileği kırılır. Ne olacak ya? Kırılır yani.
Go! Was a good try from the free kick from long range and pretty close.
Burkulmaz bile.
Yeah, it really did connect with that cleanly.
Ya oğlum.
Read the intentions of the opposition there to make the interception.
Attığın pası kendin beğendin mi lan? Ha? Attığın pası kendin beğendin mi ya? Aferin lan Makki. Süpersin lan Makki. Sen var ya.
Goalkeeper save.
Transfer olacak adamsın da seninle niye ilgilenmiyorlar Makki?
Well, late in the match, keeper makes a save like that, that could be invaluable for the side.
Makki ile ilgilenen yok arkadaş.
Chapman.
Bak çocuğa neler neler çıkartıyor ya. Bu kaleciyi var ya Premier Lig'de bulamazlar.
Here, three here.
Ya bulurlar da dışarıdan anca. Başka türlü alamazlar.
Kept on top of this game. He's given that foul here.
Hocam ne yaptın Lu?
Portsmouth trying to get the ball back, but their man's going to get a yellow card for that.
In the position they were in, they were just a little bit too desperate.
Ne yaptın lan? Ulan var ya tam çakalsın ha. Tabii. Çin'den öğrendi dövüş tekniklerini, çaktırmadan nasıl sakatlarım diye olayı biliyor. Aferin, beğendim ha. Tam sarı kart yemiş olabilirsin. Hakem nasıl yakaladı anlamış değilim ama cidden süper müdahaleydi.
But it's rather skewed off his head in the end.
Tebrik ettim.
Yeah, he...
Lu'yla böyle baya baya rakip oyuncuları sakatlarız. Aferin Lu. Yani ilk maçında bayağı gözüme girdim, ben sana söyleyeyim. Bunu biraz daha devam ettir. Leon'un yaptığı gibi sen de iyice hem taraftarın hem benim gözüme gir.
That's it. Last blast on the whistle from the referee.
Garanti yerin. Bak ben sana söyleyeyim. Yerin garanti oğlum. Ama potansiyeline güç koyman lazım.
Well, it...
Hani biraz düşüksün şu an.
And here is...
Onu belirteyim. Vallahi maçın özeti şu. Uzaktan şutlarla Blackburn Rovers kalesini topa tuttuk. Gomez'le bile gol bulmayı başardık. Gomez'le atınca da kazandık. Demek ki Gomez'le atınca biz kazanıyoruz. Geçen de böyle olmuştu galiba. Rakibimiz deplasmanda Fleetwood. Güzel bir maç bizi bekliyor. Ligin alt sıralarında olan bir kulüp kendileri ve kazanabiliriz. Blackburn Rovers gibi bir ekipten F A Cup'ta iki sıfırlık zaferle ayrıldıysak neden Fleetwood'u deplasmanda ezmeyelim? Bu arada bu bugünün son maçı olacak, bunu belirteyim. Nedeni de şu, transfer döneminin neredeyse yarısını doldurduk ve daha fazla ilerlemek istemiyorum. Ya çocuklar aferin lan Junior. Lan atar atmaz yemeyin diyecektim. Helal olsun. Yer yemez attı. Bak yedik beş dakika sonra Junior dedi. Hop dur hayırdır. O iş bende. Bana bırakın dedi. Aferin lan Junior. Gollerine devam et oğlum. Gollerine devam et. Üçü de at.
Masan da olsun. Problem değil. Kazandık ya, benim için üç puan da yeterli. Şu an transfer döneminin ortasındayız arkadaşlar. Bunu belirteyim. Gelecek sizden isimlere göre hareketlenecek piyasamız. Ama şu var, oyuncu satmamız lazım. Yani bu parayla şu anlık bir şey yapamayız. Bunu belirteyim. Yani maksimum alsak alsak en fazla belki takas yoluyla falan bir şekilde bir transfer yapabiliriz. Ama bir olay daha var. O olayı da size söyleyeyim, dile getireyim. Q P R bizim Lova üç milyon gibi bir serbest kalma bedelini ödemeyi tercih etti. Ben Love'u kaçırmamak için, üç milyona bırakmamak için ona bir sözleşme önerdim. Yani Love gibi yetenekli bir oyuncuyu, potansiyeli olan bir oyuncuyu bedavaya kaptırmak gibi bir şey olacak üç milyon. O yüzden ne yapıp edip oradan gelecek habere göre bir şeyler yapacağım. Eğer onu satarsak, daha doğrusu Q P R alırsa üç milyon bizim bütçemize kalır. O bütçeyle belki üç adam alabiliriz. Olur da gitmezse onu ben altıya yediye mutlaka okuturum. O yönden içiniz rahat olsun. Ya bu sene olmasa bile seneye garantisi var. Öyle diyeyim size. Tabii dediğim gibi şu anki parayla pek bir şey yapılamaz. Bu yüzden de ne olacak ne edecek bilemiyorum. O yüzden siz gene isimlerinizi yazın. Dile getirin. Ben oyunculara bakayım. Yapabildiğim kadar da yapmaya çalışayım. Uzun lafın kısası. Kendinize iyi bakın. Beğendiyseniz de desteklemeyi, bir like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.